Değerli konuklarımız, değerli misafirlerimiz, Borsa İstanbul'dan hepinize güzel bir gün diliyoruz efendim. Hepiniz hoş geldiniz Borsa İstanbul'a. Geçtiğimiz yılı elli iki halka arzda tüm zamanların rekorunu kırarak kapatan Borsa İstanbul'da arz rüzgarı bu yılda aynı hızda devam ediyor. Bugün gongumuz, Türkiye'yi global arenada başarıyla temsil eden şirketlerden biri Hitit Bilgisayar Hizmetleri A Ş için çalacak. Sizlerden hemen bir Hitit için kuvvetli bir alkış rica edeyim efendim ben. Çok sağ olunuz. Bundan tam yirmi sekiz yıl önce iki kadın girişimci tarafından kurulan Hitit, bugün alanında dünyanın en büyük teknoloji şirketleri arasında yer alıyor. Havayolu ve seyahat sektörlerinde faaliyet gösteren şirketlere yeni nesil havayolu ve seyahat yazılım teknolojileri üreten Hitit, sektördeki şirketlerin rezervasyon, biletleme, check-in, yolcu kalkış kontrolü, ekip planlama, sadakat yönetimi, gelir muhasebesi, gider muhasebesi, tarife planlama, operasyon kontrolü, ekip planlama, tur operatörü, charter yönetimi, geniş kapsamlı performans ölçümü ve kargo ihtiyaçlarına Crane markalı yazılım çözümleriyle tek noktadan hizmet sunuyor. Hitit bu şirketlere hizmet şeklinde yazılım sağlıyor. Havacılık teknolojilerinde tamamen yerli sermaye ile çalışıp dışarıya bağımlılıktan kurtulma ve Türkiye'yi teknoloji ihraç eden bir ülke haline getirme hedefinden hiç şaşmayan şirket beş kıtada otuz sekiz ülkeden kırk sekiz havayolu şirketine teknoloji ihraç ediyor. Şirket gelirlerinin yüzde yetmiş beşini de yine ihracattan elde ediyor. Şimdi gelin Hitit'i biraz daha yakından tanıyalım.
Havacılık sektörünün en büyük yazılım şirketlerinden biri olmak ne demek? Dünyanın dört bir yanında havayollarının güvendiği hizmet sağlayıcısı olmak demek. Ekip ve tarife planlamadan bilet satışına, rezervasyondan check-in'e, muhasebeden kargoya, her alanda havayollarının arkasındaki teknolojik güç olmak, Hitit olmak demek. yirmi sekiz yıl önce çıktığımız bu yolda dünyayı birbirine bağlıyoruz. Hitit, gökyüzünün teknolojik gücü.
Efendim, o heyecanlı ana da çok çok az bir zaman kaldı. Ben hemen değerli yöneticilerimizi sahnemize davet etmek istiyorum. Öncelikle Borsa İstanbul A Ş Genel Müdürü Sayın Korkmaz Ergun Beyefendi sahneye alalım. Buyurun efendim.
Şimdi de Hitit Yönetim Kurulu Başkanı ve Kurucu Genel Müdürü Sayın Nur Gökman'ı rica edelim sahneye. Hitit Satış ve Pazarlamadan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Sayın Nevra Onursal Karaağaç. Buyurun efendim. Hitit Mali İşler ve Satın Almadan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Sayın Sezer Özmutlu. Buyurun. Hitit Ürün Stratejisinden sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Sayın Semra Kandemir. Buyurun. Hitit Teknoloji'den sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Sayın Özgür Çuhadar. Ünlü and Co. Kurumsal Finansman Yönetici Direktörü Sayın Simge Ündüz Hanımefendi'yi de rica edelim. Efendim sizleri hemen kürsüye doğru alalım. Birazdan hep beraber gong töreni icra edeceğiz ve ondan geriye de yine salondaki değerli misafirlerimize beraber saymanızı rica edeceğiz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Efendim yeniden hayırlı ve uğurlu olsun diyelim ve şimdi konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü Sayın Korkmaz Ergun'a bırakıyoruz.
Değerli misafirlerimiz, Hitit Bilgisayar'ın bugün işlem görmeye başlaması nedeniyle düzenlediğimiz halka arz törenimize, borsamıza hoş geldiniz. Hitit Bilgisayar, finansal gelirlerinin önemli bir kısmını teknoloji hizmeti ihracatı yaparak sağlamaktadır. Bugün de borsamızda işlem görmeye başlayarak kurumsallaşmasını, kurumsal yapısını daha da güçlü hale getirmek için önemli bir adım atmıştır. Ülkemizin şirketlerinin yazılım ihtiyaçlarının yerli kaynaklarla sağlanabiliyor olması, küresel rekabette ülkemize önemli bir avantaj sağlamaktadır. Özellikle teknoloji alanında Ar-Ge merkezlerinde geliştirilen yeni ürünler ve yapılan çalışmalar ülkemizin kalkınmasında büyük önem arz etmektedir. Borsalar olarak biz de artık sadece birer finansal yapı değiliz. Aynı zamanda birer teknoloji şirketiyiz. Teknoloji ve inovasyon borsaların stratejilerinin en önemli unsurunu oluşturmaktadır. Borsa İstanbul olarak biz de BISTECH sistemimizin altyapısını yerli kaynaklarla sürekli olarak geliştirmeye devam ediyoruz. Böylece yatırımcılarımıza daha etkin ve daha hızlı bir piyasa sunmayı sağlıyoruz. Aynı zamanda Ar-Ge merkezimizde finansal teknoloji alanında yeni ürünler geliştirmeye devam ediyoruz. Yakın zamanda Abu Dhabi Borsası ile imzaladığımız anlaşma çerçevesinde teknoloji hizmeti, uygulama ve danışmanlık desteği vermeye başladık. Aynı şekilde diğer borsalarla da teknoloji hizmeti ihracatı konusunda çalışma imkanı olur mu değerlendiriyoruz.
Biz de Borsa İstanbul olarak Hitit Bilgisayar gibi güzide şirketlerimize benzer şekilde teknoloji hizmeti ihracatı alanında büyümeyi hedefliyoruz. Değerli misafirlerimiz, Hitit Bilgisayar gerçekleştirilen halka arzında yaklaşık dört yüz otuz bir milyon T L'lik halka arz tutarı ve kırk sekiz bin yatırımcıya gerçekleştirilen satış ile çok başarılı bir halka arz gerçekleştirmiştir. Bu başarılı halka arzda emeği geçen herkese, başta şirketimizin değerli yöneticilerine ve çalışanlarına, aracı kurumumuzun değerli yöneticilerine ve çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Kendilerini tebrik ediyorum. Hitit Bilgisayar'a, borsamız ailesine hoş geldiniz diyorum. Sermaye piyasalarına hayırlı olmasını diliyorum. Sağ olun.
Sayın Ergun'a çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Hitit Yönetim Kurulu Başkanı ve Kurucu Genel Müdürü Sayın Nur Gökman'ı yine alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Türkiye'den bir teknoloji şirketi çıkartmak büyük bir hayaldi başladığımız zaman. Bu hayali gerçekleştireceğimize inandık. Genç, pırıl pırıl genç mühendislerimizle, Türkiye'nin yetiştirdiği genç beyinlerle hep fikri hakları bizde olan uygulamalar yapabileceğimize inandık. Bu yolda şirketimiz yirmi sekiz yıldır yürüyor. Tümüyle kafa emeğiyle üretilmiş bir çalışmalardan bahsediyoruz. Bunu ölçmek çok zor bir şey. Dolayısıyla hep bir referans olarak e, kurumların kullanmasına ihtiyaç duyduk. İlk ürünümüzü Türk Hava Yolları kullandı, sadakat sistemi. Biz bununla dünyada bir numaralı sadakat sistemi sağlayıcısı olduk. Ama yeterli değildi. Biz aslında bir havayolunun bütün core uygulamalarını yapan bir şirket olacaktık. Bu yolda yürüyorduk. Pegasus'un bize güveni ve vizyoner geliştirici yapısıyla yolumuza devam ettik bütün core uygulamalar için. Ve bugün geldiğimiz noktada halka açılmayı çok önemsedik. Çünkü seksenli yılların başlarıydı. Amerika'da göç eden arkadaşlarımı ziyaret ediyordum. Amerika, Kanada. Ee, güzel paralar kazanıyorlardı ama hiçbir zaman yastıklarının altında tutmuyorlardı. Onlar bunları serbest piyasalarda değerlendiriyorlardı. Hem kendi gelecekleri için hem ülkenin kurumlarını yaşatmak için. Bu inançla bugün geldiğimiz noktada halka arzı çok önemli gördük. Şirketlerimizi büyümeye çok önemli katkısı olacağını düşünüyoruz. Bütün yatırımcılara teşekkür ediyorum.
Sayın Gökman'a da çok çok teşekkür ederiz efendim. Ve şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Ünlü Enko Kurumsal Finansman Yönetici Direktörü Sayın İbrahim Romano'yu hemen sahneye rica edelim. Buyurun efendim.
Evet, Sayın Borsa İstanbul e, Genel Müdürü, sevgili Hitit ailesi, değerli konuklar, basın mensupları. Hitit, Türkiye'nin gururu bir şirket. Ben yurt dışında gururu, ben ona bir milli şampiyon diyorum. Ve biz bu halka arzla e, Hitit'e yurt dışındaki rakipleriyle mücadelede çok önemli bir kaynak sağlamış olmaktan dolayı ve aynı zamanda böyle başarılı bir şirketi yatırımcılarla bir araya getirmekten dolayı gururluyuz. Biliyorsunuz halka arz jeopolitik e, sıkıntıların, krizin tam göbeğine geldi. Buna rağmen e, çok başarılı bir şekilde yerli ve yabancı kurumlardan çok ciddi ilgi aldık ve toplam halka arz tutarının üç katı kadar talebi toplamayı başardık. Biz bunu çok önemli bir başarı olarak görüyoruz. Tabii bu başarı sadece ünlü menkul değerlere ait değil. Birlikte çok uyumlu bir şekilde çalıştığımız, çok ciddi sinerji yarattığımız konsorsiyumumuzun otuz beş üyesine de buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bütün bu süreçte bizi asla yalnız bırakmayan, sürekli yol gösteren S P K'ya, Borsa İstanbul'a, M K K'ya, Takasbank'a başkanları nezdinde ayrıca saygılarımı sunuyor ve teşekkür ediyorum. Hitit'in Borsa İstanbul'daki yolu açık olsun.
İbrahim Bey çok çok teşekkürler. Sizi biraz daha sahnede bekleteceğiz. Günün anısına bir armağanımız olacak efendim size. Ben tekrar Korkmaz Ergun Beyefendi'yi sahneye davet etmek istiyorum. Ee, Nur Hanım sizi de alalım isterseniz, buyurun. Gelin. Hatta dilerseniz ben size hemen yardım edeyim. Buyurun efendim. Rica ederim. Buyurun. Dilerseniz şimdi Nur Hanım bütün Hitit ailesini sahneye çağıralım ve günün anısına fotoğraf çekme şansı verelim. Tekrar size tabii başarılarınız daim olsun diyoruz ve Borsa İstanbul'dan hepinize iyi günler diliyoruz efendim. Buyurun efendim. Gelin.
Havacılık sektörünün en büyük yazılım şirketlerinden biri olmak ne demek? Dünyanın dört bir yanında havayollarının güvendiği hizmet sağlayıcısı olmak demek. Ekip ve tarife planlamadan bilet satışına, rezervasyondan check-in'e, muhasebeden kargoya, her alanda havayollarının arkasındaki teknolojik güç olmak, Hitit olmak demek. yirmi sekiz yıl önce çıktığımız bu yolda dünyayı birbirine bağlıyoruz. Hitit, gökyüzünün teknolojik gücü.